İşte Analiz programı olarak Kayseri'de mali müşavir ve bağımsız denetçi Derya Çopuroğlu Hanım'la birlikteyiz. Derya Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Derya Çopuroğlu, 43 yaşındayım. Kayseri'de ikamet ediyorum. Ruhsatlı muhasebeciyim en basit ifadesiyle. Erciyes Üniversitesi Muhasebe Bölümünden mezun olduğumdan beri, yani yaklaşık 24 yıldır muhasebe mesleğini icra ediyorum. Bizler daha okurken çalışmaya başlayan, çeşitli stajlarla uygulamanın içinde yer alan bir meslek grubuyuz. Ben de 24 yıldır çalışıyorum muhasebe mesleğinde.
Ofisinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Ofisimizin kuruluşuna, iş hayatına başladığımız yıllarda karar vermiştik ancak gerekli mesleki deneyim ve yetkinliğe ulaşmak için uzunca bir süre Kayseri'de hacimli firmalarda 20 yılı doldurdum. Belli bir mesleki yetkinliğe eriştikten sonra da erkek kardeşim Mustafa Çopuroğlu'nun da benimle aynı mesleği seçmeye karar vermesinin ardından 2016 yılında serbest çalışmaya başladık. 5 yıldır da, son 5 yıldır da vergi mükelleflerine ofisimizde hizmet vermekteyiz.
İşverenlerin mali müşavirlerde aradıkları nitelikler nelerdir?
Dürüstlük, güvenilirlik, sır saklama, sorumluluk sahibi olma, sorumluluk duygusu zaten mali müşavirlerin sahip olması gereken niteliklerdir. Fakat matematiksel düşünme yönünün gelişmiş olması, finansal kararların sonuçlarını öngörebilme, bu anlamda yüksek bir öngörü yeteneğine sahip olması mali müşavirlerin elbette ki öz disiplini, zamanlama yapabilmesi, planlanan iş teslim tarihlerine uygun raporlarını zamanında yetiştirebilmesi gibi özellikler de işverenlerin mali müşavirlerden beklediği niteliklerdir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.